Eşek zeytini diye bir zeytin olmaz. Bunun ismini ya sarmaşık zeytini koyacağız ya Bayırköy zeytini koyacağız. Ya bunu ilan etmemiz lazım değil mi müdürüm?
Şöyle bir şey.
Ya eşek zeytini diye bir zeytin mi olur?
Sayın Valim.
Başkanım anlattı. Dedi ki zamanda eşeği bağladıkları için eşek.
Evet. Yani halk tabirinde ondan geliyor.
Sarmaşık ismi de güzel zaten.
Pazarda da sarmaşık zeytin diye satıyorlar.
Sarmaşık tamam. Artık bugünden itibaren başkanım sarmaşık zeytini.
Tamam.
Ahmet abi görüşürüz inşallah. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Kendinize iyi bakın. Vallahi bak.